Herkese merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel modelin anlatımını yapacağım. Şu şekilde şuralardan yazmayı ekliyoruz. Şuralardan hemen anlatımına geçiyorum. Oya alt ipim floş ip. Her videoda gösteriyorum. Ucunu çakmakla şöyle bir tomurcuk yapıyoruz. İpimi ikiye katlıyorum. Yeşil ipimi buraya birleştireceğim. İki ilmek attım, birleştirdim. Tekrar bir birleştirme daha yapıyorum. İpimi uzattım. İki ilmek attım, bir birleştirme daha yaptım. Şimdi buraya bu iki ilmek dahil iki tane daha atacağım. Dört tane ilmeğimiz olacak. İki tane zaten attık birleştirmek için. Üç, dört. Arayı açtım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. İlmeğimi attım. Şu alt ipimi biraz uzatıyorum. Burada birleştirmeler yapacağız çünkü. Şimdi burada bir birleştirme daha yapıyoruz. on dört ilmeğimizi attık ya, şimdi burada bir birleştirme yapıyoruz. İki ilmek attım, birleştirmemi yaptım. Arayı açıyorum. Çiçeklerimi hangi renk yapacaksam o ipimi alıyorum ve buraya sabitliyorum. İki ilmek attım, sabitledim. Bu iki ilmek dahil toplam buraya altı tane ilmek atacağız. İki tanemiz zaten var. üç, dört, beş, altı. Şu ipimi yakayım. Şimdi buraya pırpırımızı yapmaya başlıyoruz. Toplamda sekiz tane pırpırımız olacak. Çok uzun yapmıyoruz.
Eşit yapmaya özen gösterelim. üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz. En sona yine altı ilmeğimizi atıyoruz. Sıkıştırıyoruz. Alt ipimi çekiyorum. Bu ipimi burada kesmedim. Normalde burada çekmeden önce kesip yakarım ama gözükmesin diye bunu birazdan yakacağım. Siz öyle yapabilirsiniz. Şöyle çiçeğimi açtırıyorum. Devam ediyoruz. Bu pembe ipimiz kalsın burada. Kesebilirsiniz ama birazdan keseceğim. Yeşil ipimi aldım. Tekrar buraya on dört tane ilmeğimi atıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. İyice sıkıştırıyorum. Tekrar burada diğer çiçek için birleştirmemi yapacağım. Şimdi pembe ipimi kesebilirim. Bakın arkada kalması iyi oldu. Yakınca gözüküyor çünkü. Bu şekilde. Şöyle yakarken biraz bu tarafa doğru getireyim ki gözükmesin. Şimdi on dört ilmeğimizi attık buraya. Tekrar burada birleştirme yapıyorum. Birleştirmeleri yeşil ipimle yapıyorum. Arayı açtım. Buraya krem rengi ipimi sabitliyorum. iki ilmek attım, sabitledim. dört tane daha atacağım. Toplamda altı tane olacak. iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi tekrar pırpır yapmaya başladım.
dört tane oldu. yedi tane oldu ve sekiz. En sona yine altı ilmeğimi atıyorum. Sıkıştırıyorum ve alt ipimi çekiyorum. Şimdi tekrar yeşil ipimi alıyorum. Yine on dört ilmeğimi buraya atıyorum. on dört ilmeğimi attım buraya. Şimdi şu ipimizi yine keselim. Şurada kalmış biraz. Onu yakmaya çalışıyorum. İkinci çiçeğimizi de oluşturduk. Şimdi tekrar üçüncü çiçek için on dört ilmeğimizi atmıştık. Tekrar birleştirmemi yapıyorum burada. Bak, birleştirme yapmıyor. Şurada açıklıklar var. Arayı açtıktan sonra şöyle bir sıkıştırıyorum. Açıklık kapansın. Şimdi tekrar pembe ipimi buraya sabitleyeceğim. İki ilmek atıp ipimi sabitledim. üç, dört, beş, altı. Tekrar pırpır yapmaya başladım. Bu ses videoda çok gürültülü geliyor biliyorum ama üzgünüm, bazen elimden düşüyor. dört tane oldu.
altı, yedi ve sekiz. En sona yine altı ilmeğimi atıyorum. Sıkıştırıyorum ve alt ipimi çekiyorum. Çektikten sonra bakın şöyle şey oluyor. Nasıl anlatayım? Tam yuvarlak olmuyor da çiçek. Bunu şöyle elinizle açtırırsanız şekli daha güzel oluyor. Şimdi tekrar yeşil ipimi alıyorum ve buraya on dört ilmeğimi atacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Şimdi şu ipi bir yakayım, bir şey söyleyeceğim. Pırpırları yakmayayım diye cebelleşiyorum. Şurada kaldı sanki. Tam göremiyorum ama ben onları sonra yakacağım. Şimdi şu üçünü farklı renkte yapabilirsiniz. Yani üç renk yapabilirsiniz. Bir de şimdi çekerken belki fark edersiniz. Buraya ya bir tane ya iki tane eksik atın. on dört attık ya hepsine. Yeşillerin hepsi on dört. Şimdi çekerken ya burayı birazcık iyi çekeceksiniz, yoksa şu kısım nerede? Şurası bakın. Biraz uzun gözüküyor. Bakın fark ettiniz mi? Ya burayı bir ilmek, iki ilmek eksik atın. Şununla tam dengelesin. Ya da burayı en son iyi çekin ki biraz daha sıkı olsun. Şu boyu dengelesin. on dört tane attık buraya, sıkıştırdık. Şimdi alt ipimizi çekiyoruz. Şu şekilde. Modeli böyle de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şurada kesip yakabilirsiniz. Bu çiçeklerin pırpırlarından yazmaya tutturabilirsiniz.
Şimdi yaprak kısmına geçiyorum. Burada birleştirmemi yapıyorum tekrar. iki ilmek attım, birleştirmemi yaptım. Arayı açıyorum. Buraya on sekiz ilmek atacağım. on sekiz ilmeğimi attım, sıkıştırdım ve buraya yaprak için pırpırlarımı yapıyorum. beş tane pırpırım olacak. dört tane oldu. Ve en sona yine on sekiz ilmeğimi atıyorum. Sıkıştırıyorum ve alt ipimi çekiyorum. İkinci yaprak için tekrar birleştirmemi yapıyorum. Arayı açtım. Tekrar on sekiz ilmek sıkıştırdım. beş tane pırpırımı yapıyorum yine. Ve en sona yine on sekiz ilmeğimi atıyorum. Sıkıştırıyorum. Alt ipimi çekiyorum. Diğer ipimizi de çekiyoruz. En son bir tane kaldı zaten. Şu şekilde arkadan alt ipime iki ilmek atıyorum ve bitiriyorum.
Şurayı biraz daha yakayım, önden gözüküyor. İki defa birleştirdiğimiz için buradaki düğüm bayağı büyük oluyor. İp de kalın olunca burayı iyice yakalım. Şimdi düzenleyelim. Şu şekilde. Modelimiz bu şekildeydi. Benim şuralarda iplerim var. Şimdi çok yaklaştırıp için yaklaştırıp e, yakamadım, <laughs> konuşamadım da kameraya tuttuğum için ve onları en son yakacağım. Şimdi size kötü görünebilir. Çok iyi göremiyorum kameradan çünkü. Onları en son yakacağım. Çiçeklerimi şöyle açtırıyorum. Modelimiz bu şekilde. Dediğim gibi üç renkte yapabilirsiniz. Hani her birini üç renkte yapabilirsiniz. üç farklı renk. İsterseniz bu şekilde yapın. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Diğerini de alayım şöyle.